Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Ve tekrar bu e, protokolün hayırlı olmasını diliyorum. yirmi derslikli bir okul yapacağız. Burası e, şehrimizin göz bebeği bir okul olacak. Burası aynı zamanda yani şehrimizin en eski ve ilk e, lisesi olması hasebiyle aynı zamanda proje okulu olacak. Güzel bir protokol imzalıyoruz. Şehrimiz adına da çok önemli bir okulumuzun yapım protokolünü e, çok değerli bir e, iş insanımızla e, yapacağız inşallah. Aslında konu daha önceden netleşmişti ama ben deprem bölgesinde Adıyaman'daydım bir aydır. Öyle olunca Bayram abi sağ olsun sizi beklememiz gerekir denince o zaman ben de bir an önce geleyim dedim ve bugün e, beraberiz. E, İnşallah bu protokolle e, çok önemli bir binamızın bin dokuz yüz kırklarda yapılan e, Demirçelik Lisemizin ve birçok Karabüklü'nün eğitim gördüğü, Karabük için çok değerli olan e, bir binamızı inşallah yenilemiş olacağız. Ve e, şehrimiz adına da son yıllarda yapılan en önemli hayırseverlik yatırımını inşallah e, imzalamış olacağız. Tabii sadece bu okullarımız değil, bütün okullarımızı gözden geçiriyoruz. Depremsellik adına testler yapıyoruz. E, yıkılıp yeniden yapılması gereken binalarımızı yıkıp yeniden yapıyoruz. Güçlendirilmesi gereken binalarımızı da e, güçlendirme e, programlarını alıyoruz. Ve şu anda devam eden birçok binamız, hem inşaatlar devam ediyor bir taraftan, yeni binalarımız, yıkıp yeniden yaptığımız binalarımız var şu anda. Bunun bazılarını e, TOKİ tarafından yapılıyor, bazıları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılıyor. Bazıları da böyle e, sağ olsun hayırseverlerimiz tarafından yapılan binalarımız var. İnşallah önümüzdeki süre içerisinde de e, güçlendirilmesi yapılmayan, yıkılıp yeniden e, yapılması gereken bina inşallah kalmamış olacak. Kamudaki binalar için söylüyorum, özellikle okullarımız için söylüyorum.
Eski günlerindeki o başarılı efendim Demirçelik Anadolu Lisemiz tekrar eski hüviyetine kavuşmuş olacak. Eğitim kenti diye ifade ediyoruz artık Karabük ilimizi. Karabük ilimiz çok başarılı eğitimde e, faaliyetleri var e, Sayın Valim sizlerin desteğiyle. E, sadece akademik başarı, başarı değil, aynı zamanda projeler kapsamında Erasmus projeleri, sosyal, kültürel, sportif faaliyetler. Hatta e, geçen hafta basına da düştü biliyorsunuz. E, artık Teknofest'te de var. Sayın Valimiz evvelki sene bize talimat vermişti. Nevzat Bey, niçin Teknofest'te yokuz diye. Geçen sene ilk defa Teknofest'te katıldık e, Sayın Valim sizlerin talimatıyla. O ligde yer aldık. Bu sene de inşallah e, Ahi Evran Mesleki Teknik Anadolu Lisemiz Teknofest'te Türkiye üçüncüsü oldu. İki tane elektrikli araçla katıldık. İnşallah Sayın, sağ olun Sayın Valim. İnşallah e, bütün alanlarda, inşallah akademik başarıda, sosyal, kültürel, sportif faaliyetlerde, projelerde yer alacağız.
Yani eğitime önem veren birisi. Gerçekten eskiden beri hep derim yani İnşallah hem dede bir de
Aslında Bayram abi şunu söylemişti, Endüstri Meslek Lisesi yapmak istiyorum demişti daha önceden. Aslında Endüstri Meslek Lisesi'nin maliyetleri de çok büyük ama orada Milli Eğitim Bakanlığı'yla tam e, mutabakat sağlanamadı. E, Bir haftadan beri imzayı çalışıyoruz.
bilmiyorum.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bayram abi sen